Merhabalar. Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Evet, bugün de e, taze fasulye, kışlık taze fasulye hazırlamanın üçüncü yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Buzluğa taze fasulye nasıl konur? Ben bu şekilde koyuyorum. Asla tadı, kokusu değişmeden, bozulmadan e, kış boyunca e, tüketiyoruz daha sonra. Şimdi bunun için bir buçuk kilogram taze fasulyem var. Ayıkladım, yıkadım, ayıkladım, doğradım, hazır. Ve fasulyemin yarısı kadar da domatesim var. yedi yüz elli gramdı bu domatesler. Ben bunların da kabuklarını soydum, e, doğradım. Video biraz kısa olsun diye bunları önceden hazırladım. Şimdi domatesimi tencereme koyuyorum. Ve hiç bekletmeden üzerine fasulyelerimi ekliyorum. Ve ocağa götürüp altını yakıyorum. Biraz şimdi kapağını bir kapatacağım. Bir dakika sonra çevireceğim, karıştıracağım. Evet, şimdi karıştırıyorum. Bu üçüncü yöntemimizde buzluğa koyacağız. Poşetlere soğuduktan sonra koyup buzlukta saklanacak bu. Evet, size üç yöntemle taze fasulye, kışlık taze fasulye nasıl hazırlanır bunu gösterdim arkadaşlar. E, hepsi de tadı farklı farklı oluyor. Buzluklarda bazen yer olmayabiliyor. O yüzden bu e, konserve yaptığımız zaman da gayet iyi oluyor. Şimdi bunun için bir tatlı kaşığı bir buçuk kilogram fasulye için bir tatlı kaşığı e, salamura tuzumu koydum ve bir çay kaşığı kadar da şekerimi koydum. Evet, bakıyorum. Rengi değişti fasulyemizin, sarardı. Domatesler de aynı şekilde. Ee, yaklaşık beş dakikadır bu şekilde kavruluyor. Evet, bakıyorum bir kez daha. Artık oldu. Söndürüyorum arkadaşlar. beş altı dakika kavruldu fasulyemiz. Şimdi bunu bir e, büyükçe, genişçe bir tepsiye dökeceğim. Soğuması için. Soğuduktan sonra poşetlere koyacağız.
Evet. Fasulyemizi dondurucuya koyacağımız fasulyemizi tepsiye döktük. Suyuyla birlikte. Bakın domates de e, sulandı. Kendi e, suyu da çıktı fasulyenin. Şimdilik bu kadar. Soğuduktan sonra poşetlerken tekrar karşınızdayım. Fasulyelerimiz soğudular. Şimdi poşetlere koyuyorum arkadaşlar. Kış için dondurucuda fasulye nasıl saklanır hazırladık. Evet, ne kadar işte kaç kişiyseniz evde ona göre, biz üç kişiyiz. Zaten bu bir buçuk kilo bir fasulyeydi. Yarımşar kilosunu böyle poşetlere koymuş gibi düşüneceğim. Evet. Evet, üç poşet fasulyem oldu. Şimdi bunların şöyle e, gördüğünüz gibi öyle kilitli poşete falan da koymadım. Temiz buzdolabı poşetlerine ince şu şekilde düğümük atıp bakın daha sonra düzleştiriyorum. İçinde hiç hava kalmamasına dikkat ettim. Bakın bu şekilde. Bunu da bağlıyorum. İyice şöyle sıktırıyorum ve şuradan bağlıyorum. Daha sonra düzleştiriyorum. Dondurucuda düzleştirmeseniz de olur ama dondurucuda daha düzgün durur üst üste. Bu şekilde. Evet, bir buçuk kilodan kış için üç tane üç poşet yapmış oldum. Daha sonra aslında beş kilodan bir seferde de yapabilirdim ama hem size böyle çekmek istedim. Ee, parti parti de yapabilirsiniz böyle. Ya da beş kiloyu birden yaparsınız. O zaman içine iki buçuk kilo yarısı kadar domates kullanırsınız. Evet, bunlar şimdi dondurucuya girecek. Dondurucudan da çıkartırken arkadaşlar Evet, dondurucudan da çıkartırken bu buzlu bir şekilde oluyor zaten. Çıkartacağız. Tenceremize işte kıymalı mı yapacağız, kıymasız, zeytinyağlı nasıl yapacaksak yağımızı koyacağız. Soğanımızı kavuracağız. Ee, çok fazla domates, salça kullanmaya gerek yok. İçinde domates de var çünkü. Bir miktar salça koyup bunu poşetinden çıkartıp buzuyla tenceremize koyup çok az su ilave edip e, pişene kadar zaten e, çok uzun sürede pişmez. Ocakta tutacağız. Evet, bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ee, sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Değişik, güzel, farklı tariflerde, pratik tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.